Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Günaydın Hanife.
Günaydın.
Günaydın Meltem. Ne oldu böyle mumya gibi oturup kalmışsın? Nazara mı geldin, mezara mı? Anlat bakayım.
Bana hiçbir şey olmaz adacığım, sen merak etme.
Tabii sekiz canın gitse bir tanesi kalır senin. Ne olacak ki sana? Bak bunlar hep duştan. Olur olmadık yerde, olur olmadık zamanda duş alırsan böyle olursun. Su israfı yani Allah seni çarptı. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Küresel ısınmayı etkiledin sen çünkü.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın Bora Bey.
Meltem, nasıl oldun?
Ay görüyorsun işte halimi, kıpırdayamıyorum bile.
İyi iyi.
Hadi.
Kıpırdadı. <laughs>
Adacığım bir isteğin var mı diyordun. Şu suyu uzatır mısın?
Uzatırım. Uzatmaz mıyım?
Ee, Meltemciğim, ne yapsak? Bir hastaneye mi gitsek ya da doktoru eve çağıralım?
Ee, yok artık. Ee, olmadı yeni boyun takalım.
Ada.
Dinlensin geçer Bora Bey.
Biraz sus.
Aslında Ada doğru söylüyor. Hiç gerek yok böyle şeylere. Ben birkaç gün kendimi yormayayım, toparlarım.
Ee, evet, evet, evet. Meltem, Meltemciğim bak bir bana. Ee, sen Meltem dinlen. Ben seni bu şekilde çalıştıramam. Aa, sen dinleniyorsun, ben senin işlerini yapıyorum. Ben de ben hallettim senin işlerini.
Ay ben böyle mazeretlerle ilk günlerden işe gelmemezlik yapamam. Ah!
Yok Meltem, tamam, hayır. Bak önce sağlık, tamam mı? Sen evde kal, dinlenmene bak, iyileşmene bak. Eğer bir ihtiyacın olursa beni ara, tamam mı?
Beni de arayabilirsin.
Teşekkür ederim, düşünmen yeter.
Beni ara.
Ada, senin işin gücün yok mu?
O zaman ben çıkayım, iş beklemez.
Hadi.
Bir bahçeye bakayım hava nasıl.
Meltemciğim ben de çıkıyorum. Eğer bir ihtiyacın olursa ara beni, tamam mı?
Enişte. Eniştem kolay gelsin.
Sağ ol.
Eniştemin çiftliği.
Değil mi kız?
<laughs> Tabii. Enişte.
Ha gülüm.
Ben senden bir şey isteyeceğim. Hani siz dün Tuğçe Hanım'la şeye gittiniz ya. Ferforjeci'ye gittiniz ya siz.
O konu hakkında konuşmak istemiyorum. Kişisel tarihimin en karanlık, en derin sayfalarına gömdüm ben o olayı.
Enişte senin öyle... Aa neyse neyse takılmayacağım şimdi buna, konumuz bu değil. Enişte yardımına ihtiyacım var.
Hı. Yine Nergis'imin üstüne gül mü koklatacaksın sen bana?
Ay yok yok eniştem eniştem bu öyle bir şey değil, merak etme. Hanife bizi dinliyor olabilir.
Hı.
Sen beni dinle.
Hı.
Of. Hadi be kızım ya. Ha? Şükür. Şükür kanka. Kızım sonunda ya. Of.
Kemer tak, kemer tak.
Ağaç oldum vallahi. Of, nerede kaldı kızım ya? Gelmeseydin.
Ben de bazen öyle diyorum Selin, biliyor musun kızım? Vallahi keşke buralara gelmeseydim diyorum. Keşke Bursa'da kalsaydım diyorum. Dizimi kırıp bornozumu evimde otursaydım diyorum ama işte.
Kardeşim benim, ne anlatıyorsun sen ya?
Meltem yok mu Meltem?
Ha?
Dün Bora Bey'in evinde yakaladım onu. Bornozuyla yakaladım. Tabii.
Ne diyorsun?
Gittim ıslak saçlarla klimanın önünde oturttum. Boyun tutuldu. <laughs>
Oha kızım. Ay yoksa aralarında bir şey mi oldu?
Yok yok olmamış olmamış yok. Öyle bir şey yok. Ya kolay mı kızım Bora Bey'i öyle ayartmak? O kim ya? Sen kimsin Meltem? Sen kimsin? Kimsin Meltem? Aa öyle şey olmaz. Yok yok. Olmamıştır. Olur mu ya? Olmaz. Niye olsun ki? Öyle bir şey olmuş mudur kız? Olmaz zaten. İzin vermem ben.
Kardeşim benim, sen madem bu kadar eminsin neye böyle sinirleniyorsun?
Meltem ajan. Meltem ajan kızım. Hem şirketi hem Bora Bey'i ele geçirmeye çalışıyor. Ama ben, ben buna izin vermem. Ben herkese söylüyorum ama kimse beni dinlemiyor ki. Ben anlatamıyorum derdim. Ama anlatacağım. Anlatacağım derdim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Dur, aa Meltemciğim dur. Hayatım sen hastasın. Aa, ben sürerim reçel mi istedin sen? Hı? Ben sana sürerim reçel. <laughs> Aa.
Ay sağ olun Belma teyzeciğim, hiç zahmet etmeseydiniz.
Aa, aşk olsun, ne zahmeti. Hı? Yeter mi bu kadar?
Aşk maşk olmayacak. Çok beklersin sen.
Ne yapsak, bir doktora mı göstersek acaba?
Yok yok Zafer amcacığım ya. Ben biraz dinleneyim, geçer zaten. Hatta izninizle ben odaya çıkayım.
Aa ama daha tabağım bitmemiş. Anneannem çok güzel bak. Hadi bitir onu.
Aferin benim akıllı prensesim. Evet Meltem ablası, tabağımızdaki her şeyin bitmesi lazım. Yoksa iyileşemeyiz değil mi kızım? <laughs>
Elif istiyorsa bitecek.
Tabii.
Aslan.
Ha.
Ne diktin gözünü bakıyorsun öyle?
Olur mu öyle şey nane şekerim? Bir sana bakıyorum, bir tabağa bakıyorum ben. Ee, yani yolumda yönümde sensin benim.
İyi, aferin. Zaten sinirim tepemde. Gözlerini oyarım.
Tamam.
Önüne bak.
Önüme, tamam döneyim.
Aslan Bey? Aslan Bey, sizsiniz işte, görebiliyorum göbeğinizi, bacaklarınızı falan. Siz beni mi takip ediyorsunuz yoksa?
Hı.
Allah kahretsin Ada, ben senden kurtulamayacak mıyım ya?
Ajan mı?
Evet.
Ada söyledi diyorsunuz.
Aynen, aynen.
Ha, biz Meltem'in çocukluğunu biliriz. Nereden çıktı şimdi bu?
Vallahi siz orasını daha iyi bilirsiniz de. Zaten o yüzden ben size geldim. Bu iş benim boyumu aşar.
Ne demek istiyorsunuz siz Aslan Bey?
Şimdi Zafer Bey, ben biraz saf görünürüm ama burnum iyi koku alır benim. Allah bir yerden alıyor, bir yerden veriyor. Ee, şimdi siz e, herkesin dilinden anlıyorsunuz ama ketumsunuz da. Halkın içinden gibisiniz ama koskoca bir lojistik şirketinin sahibisiniz de. Yani sizde böyle şey tipi var. Tam bir şey yani.
Ne tipi?
Ya böyle bir telefonla her şeyi çözebilecek bir insan tipi var sizde. Ada bir şey söylüyorsa doğru söylüyordur. Bence sizin komandonun yardıma ihtiyacı var.
Of! Allah kahretsin Bora. Kasanın şifresi ne ya?
Hoş geldiniz. Ben Belma Hanım'a haber vereyim.
Ee, ben önce bir Meltem'e geçmiş olsun diyeyim de neredeydi o? Ee, ya da ben bulurum. Nerede bu ya? Yoksa sen Bora'nın odasında mısın?
Alo. Yok, şirkette değilim. Boynum tutuldu diye evde kaldım. Ya adadan kurtuldum derken bir de salak eniştesi çıktı şimdi başıma. Neyse. Bora'nın odasındaki kasayı açmaya çalışıyorum şimdi. Server şifresi kesin orada.
Ah Meltemciğim. Geçmiş olsun demeye geldim ben de sana. Nasıl oldu boynun?
Teşekkür ederim. Bora odasından bir dosyaya bakmamı istedi de.
Bora seni bu halde çalıştırıyor mu ya? Vallahi kızacağım ona. Da, dosya nerede?
Bulamadım. Neyse ben Belma teyzenin yanına gideyim.
Evet evet canım hadi git sen. Ben bir lavaboya girip geliyorum. Ada sen haklıymışsın. Kesin ajan bu kız.
Niye? Ne oldu? Bir şey mi buldunuz yoksa?
Bora'nın odasındaydı. Biriyle konuşuyordu. Server şifresini bulmaya çalışıyor kesin. Sorduğumda da böyle Bora benden bir dosya istedi falan diye yalan sıktı. Hasta hasta da değil, domuz gibi.
Aa, bak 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 yalan söylemiş evde kalmak için. Hain Meltem, hain. Tuğçe Hanım, gözünüzü sakın üzerinden ayırmayın.
Sen ne yapacaksın?
Maskesini düşüreceğim.
Al. Zafer amcacığım. Bir hoş geldiniz yok mu?
Kusura bakma kızım, dalgınım biraz da görmedim. Hoş geldin.
Hoş buldum. Aslan Bey merhabalar.
Evliyim ben ya. Evliyim ben. Evliyim ben. Evliyim ben.
Özünde iyi bir adam gibi ama bir garip.
Evet evet, biraz öyle, öyle.
Değil mi? Ee, Meltem rahatsızmış. Ben onu görmeye geldim Zafer amcacığım.
Aa, dışarıda, buyur. Dışarıda.
Geçtim. Tamamdır.
Ay Meltemciğim tatlım. İyi, rahat mısın sen böyle? Ha?
İyiyim, iyiyim.
Emin misin ya? Bu sandalyenin üstünde oturdun kaldın böyle.
Yok yok çok iyiyim.
Selam.
Aa! Tuğçe, hangi rüzgar attı seni acaba buralara?
E, Meltemciğimin boynu tutulmuş. Ben ona bir geçmiş olsuna geleyim dedim. Belma teyzeciğim.
Aman ne zarifsin.
Hmm.
Ya, ya çok üzüldüm. O kadar zarif, bu kadar güzel bir kız, çok narin tabii, incindi boynu.
Tabii tabii çok incinmiş hemen. Kırılgan.
O kadar güzel ki bakmalara kıyamıyorum.
Bak bak, hareketlere bak. Belma Hanım da dibinden ayrılmıyor, aşk olsun.
Kız abla o da aşk olsun istiyor zaten. Ay bence de olsun vallahi, ne oluyorsa olsun. Şiştim ha.
Ya senin şu manzara karşısında hiç mi için cız etmiyor? Sen ne biçim bir teyzesin Yasemin?
Abla.
Ne var kız?
Ya biz ne yapabiliriz ki ya? Alan razı, veren razı.
Yok canım. Biz burada bostan korkuluğu muyuz?
Ne yapacaksın ha? Gidip durun, bu nikah kıyılamaz. Siz kardeşsiniz mi diyeceksin, evlenemez misiniz? Ne yapacaksın abla?
Ne nikahı Yasemin, ne nikahı? Sen, sen hadi git, git bir kahve yap herkese.
Kız ne kahvesi?
Sen kahve yap, ne yapacağımı görürsün.
Kız abla. Kız sen çok fenasın.
Hadi, hadi.
Neyse, aklıma geldi, ben bir Elifçiğime bakayım geleyim, uyuyordu. Sen burada dur. Hah.
Aa, Belma Hanımcığım nereye? Ay kahve yapıyorduk şimdi, hep birlikte oturup şöyle ağız tadıyla bir içelim diye.
Oh oh, harika. Ben bir Elif'e bakıp geleyim.
Ha tamam tamam, çabuk gelin ama soğumasın.
<laughs>
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.